İzzet Akbulut.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dün gece yapılan indirimle mazot fiyatları 50 TL bandına düştü ve bununla alakalı sanki bir sevinmemiz gerekiyormuş gibi bir durum gösteriyorlar ama çok ne yazık ki daha hala mazot fiyatları çok yüksek. Bu fiyatlar, mazot fiyatlarının yüksek olması birçok ürünün ne yazık ki çok pahalı olmasıyla halkımızı karşı karşıya bırakıyor. Dünyada şu anda doların, Brent petrolün dolar fiyatlarına baktığımız zaman 67 dolar bandında. Halbuki bu rakamlar 2021'de de aşağı yukarı aynı rakamdaydı. 2021'de dolar kuru 7.30, mazot 8 TL idi. Korku senaryosu mazotun 10 TL'ye geçmesiydi, doların 10 TL'ye geçmesiydi. Ama faiz sebep, enflasyon sonuç diyenlerin yanlış tezi yüzünden bugün dolar kuru 40 TL'yi, ne yazık ki mazot da 50 TL'yi her geçen gün zorlamakta. Bu anlamda bütün vatandaşlarımıza Allah yardımcısı olsun diyoruz.